Başla.
Başladım.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazmam bağlama. Mavi yazmam ters olar anam, ciğerimi bağlama. Hayatımın ağladım gece gündüz aklıma, kimse de girmedin, gözlerim esra, korkuyorum işte dört duvar arası her yerde seni de korkuyorum annem, maziye böyle dönüyoruz işte kardeşim birlikte, her yerde bendim tanıdınız annem, gözlerim esra korkusunda çektim dumanla baş baş uykusuz annem, son gecemsindir hayatımı sevdim her yerde baktım, kollarım jiletli gözyaşlarım dinmedi annem, artık gözümü kimse de bilmez, yeter de kardeş unutamam dedim, her gece seni de unutmuşum dedim.
Bu dört duvar arasında yalnız kalmışam be ana. Ne arayanım var ne de soranım var. Kimsem yoktur benim yanımda. Bir tek benim Allah'ım var. Ya ana, düşenin dostu olmaz derlerdi de inanmazdım. Bu dört duvar arasına düştüğüm zaman anladım. Bir tek Allah'ım bir de siz varsınız ana. Ağlama ana ağlama. Oğlun genç yaşında mahkum oldu. Ağlama. Karalar bağlama ana bağlama. Üzülme. Belki oğlunun kaderi böylemiş. Üzülme. Bu dört duvar arası da geçer. Günler sayılıdır. Gardiyan gelir. Son görüşte mektubu eline verir. Ağlama anam ağlama. Ağlama. Neyse kal sağlıcakla güzelim.
DJSELİM Rifai İpek, Diyarbakır, Malatya, 2020, şehri Malatya, saygılarımızla.
Eyvallah.
Remo ele getir Remo.
Ah, kaydet.